Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz profesyonel koç Ayşe Gül Çakar. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Ayşegül Çakar ben. Bir yıldır profesyonel koçluk yapıyorum. Kişisel gelişim uzmanıyım. Kişisel gelişim üzerine eğitimler veriyorum. Aynı zamanda kimyager ve kimya öğretmeniyim. Afyonluyum.
Çok güzel. Tebrik ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Bilinçaltı nedir acaba?
Bilinçaltı, kendimizi bir bilgisayar gibi düşünürsek o bilgisayarın hard diskidir. Biz daha anne karnına düştüğümüz anda 5 duyumuzda her şeyi kodlamaya başlar. Etrafımızda gördüğü, duyduğu, hissettiği her şeyi kodlar. Bizim kayıt cihazımızdır.
Evet. Bilinçaltı kodları nasıl oluşur?
Anne karnına düştüğümüzde dediğim gibi 5 duyu organımızla her şeyi kaydeden bilinçaltı bu kodları oluşturmaya başlar. En dipteki kodlar 0-6 yaş arasında oluşan kodlara biz çekirdek inançlar diyoruz. Bunlar bizim bütün hayatımızı etkiler.
Evet. Peki bilinçaltı kodları hayatımızı ne şekilde etkilemektedir?
Eğer o 0-6 yaş arasında kodlanan o çekirdek inançlar olumsuzsa, yani işte ben değersizim, ben yetersizim gibi çekirdek inançlarımız varsa ya da bir anne bir çocuğuna işte sen beceriksizsin demişse mesela, bu çocuğun hayatını olumsuz yönde etkiliyor.
Kesinlikle. O hep akla kazınıyor, değil mi?
Kazınıyor.
Hep böyle insanın gözünün önüne gelebilir.
Hı hı. Bizim bütün hayatımızı bilinçaltımız yönetiyor. Gün içerisindeki davranışlarımızın %90-95'inden bilinçaltımız sorumlu ve bu davranışlarımızı işte o çekirdek inanç dediğimiz kodlar yönetiyor.
Evet, kararlarımızı falan da hep o yönde veriyoruz.
Hı hı.
Hep etkisi altındayız. Peki bilinçaltı kodlarının eş seçmede etkisi var mıdır?
Vardır. O 0-6 yaş dönemi dedik ya, 0-6 yaş döneminde bizi nasıl bir ebeveyn yetiştirmişse, anne babamız ya da işte babaanne olur, bir bakıcı olur.
Hı hı.
Nasıl bir rol modelden biz eğitim almışsak ona göre hayatımıza da onun gibi bir insanı çekiyoruz.
Çok enteresan.
Eğer o dönemde anne babamız bize değer vermemişse bize değer vermeyecek bir eşi hayatımıza çekiyoruz. Anne babamız bizi işte aşağılayıcı davranışlarda bulunuyorsa bizi aşağılayacak bir eşi çekiyoruz hayatımıza. Anne babadan pozitif bir şekilde güzel bir ilişkiyle yetişmişsek de o yönde güzel bir ilişki kurabiliyoruz eşimizle.
Evet, ama bazen kardeşler farklı olabiliyor. Yani aynı anne baba olmasına rağmen belki iletişimler farklı olabilir çocuklarla.
İletişim de olabilir. Biraz kişilik yapısı da farklı.
Daha etkili olabiliyor.
Etkili oluyor. Hı hı.
Peki bilinçaltı kodlarını Değiştirmek mümkün olabiliyor mu acaba? Hep böyle biraz esiri altında mıyız?
Değiliz. Bunu değiştirmek mümkün olabiliyor. İşte ben koçluk yapıyorum. Seanslarda inanç değiştirme çalışması dediğimiz bir çalışma var. Bu çalışma ile olumsuz inançlarımızı değiştirebiliyoruz.
Hı hı.
O bilinçaltı düzeydeki olumsuz inancı farkındalık kazandırarak değiştirip bilinçli düzeye taşıyabiliyoruz.
Çok güzel. Son derece önemli bir konu bu. Peki olumsuz kök inançlarımız nelerdir?
İşte değersizim, yetersizim, başarısızım, başka aklıma gelen işte beceriksizim. Hep böyle kötü düşünceler üreten kötü inançlarımız, sınırlandırıcı inanç diyoruz.
Maalesef, evet. Hı hı.
İşte ben yapamam, ben beceremem gibi düşünceler.
Maalesef. Yani bu öğrenilmiş çaresizlik gibi, değil mi? Yani ben bunu değiştiremem, ben hep böyle kötü, olumsuz bir şekilde yaşamaya mahkumum, bu benim kaderim.
Evet. Evet.
Değil mi? Böyle bir inanç.
Kabulleniyoruz ne yazık ki.
Çok yanlış. Peki bilinçaltımızı tanımak bize ne kazandırır?
Ben şöyle söylüyorum, ben 40 yaşından sonra bilinçaltımda tanıştım.
Hı hı.
Bana göre hayatımdaki en büyük keşif bilinçaltını tanımak diyorum.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bilinçaltını tanıdıktan sonra, o olumsuz inançları değiştirdikten sonra hayatım mucizevi bir şekilde değişmeye başladı.
Değil mi? Yani ben bunu başarırım, ben bunu yenerim diye kendimize güveneceğiz.
Hı hı. Evet, evet. Hem özgüven hem işte hayallerim noktasında neyi nasıl var edebilirim noktasında çalışmalar yapmaya başladım.
Hı hı.
O hayallerime de bilinçaltım beni yavaş yavaş götürüyor.
Ne güzel. Önce kendimiz inanacağız, değil mi?
Tabii ki de.
Bunu başaracağımıza. Emek vereceğiz, gayret göstereceğiz, başaracağız. Yani istersek olur.
Evet.
İstemek çok önemli. Peki bilinçaltı kodlarını değiştirmek için hangi teknikleri kullanıyorsunuz?
Ben NLP tekniklerini kullanıyorum. NLP bilinçaltı düzeyde kalıcı olarak dönüşüm sağlayan teknikleri içeriyor.
Evet.
Çok seviyorum o teknikleri.
Biraz daha detaylı anlatır mısınız NLP'yi?
NLP 1970'li yıllarda John Grinder ve Richard Bandler'ın işte başarılı insanlar ne yapıyor da başarılı oluyorlar düşüncesiyle çalışmalara başlayarak, başarılı insanları araştırarak aslında onların sadece zihin yapılarının farklı olduğu, hayata bakış açılarının farklı olduğunu keşfederek ürettikleri teknikler ve bilgiler bütünü. Kişinin kendisini tanımasını sağlayan, tabii kendimle birlikte başka insanları da tanımamı, kişilik özelliklerini öğrenmemi sağlayan ve bu dönüşümleri gerçekleştirmemi sağlayan teknikler bütünü diyorum ben NLP'ye.
Hı hı. Peki o başarılı olanların zihin yapısı nasılmış acaba? Böyle genel bazı özellikler var mı?
Yani genel olarak işte en basit olumsuz inançları yok o insanların.
Değil mi?
Kendilerine güvenleri var. Yapabilirim düşüncesiyle Bir de hayal etme dediğimiz vizyoner insanlar, bu insanlar genellikle başarılı olan insanlar, zihinlerinde bir şey olmadan önce onu görebilen insanlar.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Çok güzel. Bunlar tabii ilham verici, değil mi? Herkese, izleyicilerimize de ilham veriyor.
Evet.
Peki son olarak yaşadığınız bir örnek, olay anlatabilir misiniz? Bizimle paylaşır mısınız?
Tabii ki de kendimle ilgili olumsuz bir inancımı paylaşayım.
Hı hı.
Ben 40 yaşımda işte bu seansları aldım. O zamana kadar, 40 yaşıma kadar kendimi hiç güzel hissetmiyordum. Güzel değilim.
Hâlbuki çok güzelsiniz.
<chuckles> Teşekkür ediyorum.
Harikasınız.
Güzel değilim inancı vardı bende. Herkes de gözlerin çok güzel, çok güzelsin.
Evet.
Herkes bunu söylüyordu ama ben işte kendime inandıramıyordum bunu.
Hı hı.
Bunun sebebini ben aldığım seansta şu şekilde buldum. Hayatımın en büyük farkındalığıdır bu benim. 6 yaşında ailem beni bir çocuk güzellik yarışmasına sokmuştu.
Hımm.
O dönemde işte maalesef işte ilk kodlar diyoruz ya 0-6 yaş arasında, tam da o döneme denk gelmiş benim.
Bir tecrübe bu. O bir şans meselesi. Evet.
6 yaşımda o yarışmada ben birinci seçilmediğim diye benim bilinçaltım işte o birinci seçilen kişi güzel, ben güzel değilim diye beni kodlamış. Ben bu kodu fark ettikten sonra inanılmaz bir aydınlanma yaşadım. Ondan sonra kendi güzelliğimin farkına varıp kendimi güzel hissetmeye başladım. Bu da hayatımı olumlu yönde değiştirdi benim.
Ne kadar güzel, harika bir örnek oldu. Bu örnekler tabii çok arttırılabilir, değil mi?
Hı hı.
Yani o yüzden o bilinçaltımızı keşfetmemiz son derece önemli, değil mi? O yanlış kodlamaları keşfedeceğiz ve onları yeneceğiz.
Evet. Evet.
Harika bir metot. Sizinle sohbet çok keyifliydi fakat programımızın sonuna geldik.
Teşekkür ederim.
Bugünkü konuğumuz profesyonel koç Ayşe Gül Çakar'dı. Efendim katılımınız, bu güzel ve önemli açıklamalarınız için teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Size de iyi çalışmalar diliyorum.
Çok mersi, sağ olun. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.